Merhaba arkadaşlar. Madde ve özelliklerinin tarama testini çözüyoruz şu anda. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi maddenin ortak özelliklerinden birisidir demiş. Bakın öz kütle, genleşme katsayısı, elektrik iletkenliği, erime sıcaklığı, bunların hepsi maddeden maddeye göre değişir. Yalnız kütle bütün maddelerde olan ortak özelliğidir. Yani on gram demir ve elimde on gram madde var dediğimde bunun demir mi bakır mı olduğunu söyleyemem. Yani bu ortak bir özelliktir. Ayırt edici bir özellik değildir. Bakın burada da taban yarıçapı beş santim olan bir tane silindir vermiş. Bunun içine üç yüz santim su konulursa sıvı seviyesi ne olur demiş. İçine koyduğumuz sıvının hacmini biliyoruz. Yani şu sıvının hacmi üç yüz santimetre küp. Yarıçapı da biliyoruz arkadaşlar beş. Pi r kare çarpı h. Burada h'yi bilmiyoruz. Ne kadar yükseleceğini bilmiyoruz. Taban alanı değişmez. Bunu üç yüze eşitliyoruz. üç çarpı r'nin karesi yirmi beş çarpı h eşittir <clears throat> üç yüzden. Buradan h'yi bulursak arkadaşlar ee, burası yetmiş beş olur. H eşittir dört santim buluruz. Yani dört santim yükselir. Burada yine yüz altmış santimetre hacimli bir taşırma kabı var. yüz kırk santimetre seviyesine kadar suyla doluymuş. Bu kaba atılan bir cisim tamamen batmış ve kaptan on santimetre küp sıvı taşırmış. Bakın şurada elli santimetre küp benim hakkım var. on da taşırdığı için batan cismin hacmine ben, pardon burada yirmi santimetre küp var. on da taşırdığı için batan cismin hacmini otuz diyebilirim. <clears throat> Yine kütle hacim grafiği vermiş arkadaşlar bu soruda bize. X'in öz kütlesi D X, Y'ninki D Y demiş. Bunların oranını sormuş bize. Kütle hacim grafiğinin eğimi bildiğiniz gibi bize öz kütleyi verir arkadaşlar. Yani burada da herhangi bir yer seçmem yeterliydi. Bakın X'in öz kütlesi için mesela şurayı seçelim. Kütlesini iki, hacmini iki alalım. X'in öz kütlesi bir olarak çıkar. Y'ninki ise mesela bir bölü dörttür. Yani bir bölü bir bölü bir bölü dört, dört olur. Taşma seviyesine kadar su dolu olan kaba hacmi on beş santimetre olan ve öz kütlesi de dört gram bölü santimetre küp olan öz, öz, öz kütleli özdeş iki bilye atılmış. Kapta şekildeki gibi dengede kalmış. Bunlar suda çözünmediğine göre kap kaç gram ağırlaşır demiş. Öncelikle bakın.
Ee, bir tane bilyenin hacmi on beş santimetre küp. Yani bu bir kere otuz santimetre küp sıvı taşıracak, su taşıracak. otuz santimetre küp su daha önce çok yapmıştık, otuz gram eder. D eşittir M bölü V'den. Daha sonra şu bir tek bilyenin kütlesini bulacak olursam D eşittir M bölü V on beş çarpı dörtten altmış gramdır. İki tane bilye de arkadaşlar altmış çarpı ikiden yüz yirmi gram yapar. otuz su taştığı için bilyelerin kütlesi yüz yirmi gram olduğu için yüz yirmi eksi otuzdan doksan gram bir ağırlaşma olur. Aynı malzemeden yapılmış iki tane küp vermişler bize. Ee, bu küplerin dayanıklılıkları oranını soruyorlar. Dayanıklılık sadece H'ye bağlıydı. Bakın bunun dayanıklılığı bir bölü A, bunun dayanıklılığı bir bölü üç A. Bir de bunları oranlamamızı istemişler. bir bölü A bölü bir bölü üç A. Ters çevirip çarparız ikincisini. üç çıkar. Dayanıklılık dediğimiz zaman sadece H'ye bağlıdır arkadaşlar. Yedinci soruda bir yorum sorusu. Hangileri doğrudur demiş. Cam yüzeye dökülen sıvının, e, dökülen civanın küreler halinde olması civa molekülleri arasında kohezyon kuvvetinin civa ile cam arasında adezyondan büyük olduğunu gösterir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Küreler halinde olması kohezyonun daha büyük olduğunu, dağılmadığını, yani yüzey yap-, yüzeyin çekim kuvvetinin sıvı moleküllerin kendi arasındaki çekim kuvvetinden daha büyük olmadığını gösterir. Doğru bir ifade. Kağıt yüzeye dökülen suyun kağıt yüzeyde yayılması adezyonun kohezyondan büyük olduğunu gösterir. Bu da birinci ifadenin tam tersi olduğu için bu da doğru bir ifade. Su yüzeyine daldırılan kılcal boruda suyun yükselmesi kohezyonun adezyondan büyük olduğunu gösterir. Ee, hayır arkadaşlar, suyun yükselmesi e, kılcal borunun suyu çekmesi, yani adezyon kuvvetinin bir sonucudur. Yani bu ifade yanlış bir ifade. Cevap bir ve iki. Konu testine bakalım. üç tane e, şöyle silindir vermiş arkadaşlar. Bunların dayanıklılığını soruyor. Bakın bunun dayanıklılığı bir bölü H, bununki bir bölü iki, bununki de bir bölü iki H'dir. Yani dayanıklılığı en büyük olan <clears throat> birinci. Daha sonra şu ikisinin dayanıklılığı birbirine eşittir. <clears throat> Yukarıda verilenlerden hangileri maddenin ayırt edici özelliklerinden değildir demiş. Bakın tanecikli yapı ortak özellik, kütle ortak özellik, erime sıcaklığı ise ayırt edici bir özelliktir. Bize ortak özelliklerini sorduğu için cevap bir ve iki.
Burada da arkadaşlar iki tane cisim vermiş bize. Bunun bir kenarının, kübün bir kenarının büyüklüğüyle e, kürenin e, yarıçapı aynı büyüklükteymiş. Yani burası A ise bunun yarıçapı da A kadarmış. K'nın öz kütlesi D K, L'nin öz kütlesi D L olduğuna göre D K bölü D L'yi veriyor, soruyor bize. Bir de kütleleri birbirine eşitmiş, onları söylemiş bize. Öyle bir ipucu vermiş. D eşittir M bölü V formülünü biliyoruz. Kütleler eşitse hacimleri ne bakarsak öz kütleleri oranını buluruz. Hacmi büyük olanın öz kütlesi küçük olur. Çünkü çarpım durumunda ve ters orantılı. Bunun hacmi arkadaşlar A küptür. Bunun hacmi de dört bölü üç çarpı pi'yi üç almamızı söylemiş bakın. Çarpı pi üç R küptür, A küptür. Bakın birinin hacmi A küp, birinin hacmi dört A küp çıktı. Bunun hacmi A küp, bununki dört A küp. Öz kütlelerin oranı tam tersidir o zaman. Yani şey, e, birincisinin öz kütlesi daha büyüktür yani. Oranlarını sorduğu için cevap Edirne. Yine şöyle bir yorum sorusu var karşımızda. Taban alanları eşit demiş. K L kapları H seviyesine kadar suyla doluymuş. Sıvılar yeterince büyük M kabına dökülerek elde edilen homojen karışımın öz kütlesi kaç D olabilir demiş. Bakın dikkat edin. Olabilir diyor. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Bir kere D ile üç D arasında olmalı. Yani bir ve üç seçenekleri zaten olamaz. Şöyle bir yorumda da bulunabilirim bunun dışında. Bunların ikisi de eşit, eşit hacimde alınsaydı tam ortada buluşacaklardı. Yani D ve üç D'nin tam ortası iki D, iki buçuk D'dir bakın. Pardon, iki D'dir. Tam ortada buluşacaklardı. Bundan sonra şöyle bir yorum, bir basamak daha gidiyorum ve şöyle bir yorumda bulunuyorum. üç D'den daha fazla alındığı bakın şekilden gözük, şekilde gözüküyor. üç D'den de daha fazla aldığım için üç D'ye daha yakın olmak durumunda. Yani ikisinden de ortak alınsaydı, bakın D üç D tekrar çizelim buraya. İkisinden de aynı miktarda alınsaydı yeni öz kütle, ortak öz kütle iki D olacaktı. Fakat üç D'den daha fazla aldığım için buna daha yakın olacak. Seçeneklerde sadece iki buçuk bunu sağlıyor. Beşinci soruya bakalım. Ee, kesit alanlarını vermiş bize. üç tane kılcal boru. Bakın S iki S üç S. Suya daldırınca borulardaki yükselme miktarını soruyor bize. İnce olan boruda daha fazla yükselirdi. Onu biliyoruz. Yani en fazla yükseklik bunda olacak. Sonra iki S yazan da, daha sonra da bunda. Yani cevap Adana. İnce boruda daha çok yükselir arkadaşlar. Basınçla karıştırmamak gerekiyor.
Altıncı soruya bakalım. Sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddeye ait grafiklerden hangileri doğru çizilmiş olabilir diyor. Bakın e, bir maddenin kütlesinin hacmine oranı ve öz kütleyi verir. Burada gördüğünüz gibi bu oran, yani grafiğin eğimi diyebileceğimiz şey hiçbir zaman değişmiyor. Yani öz kütle sabittir. Bu olabilir. Bu direkt zaten öz kütlenin sabit, hacmin art, hacim artmasına rağmen öz kütlenin sabit olduğunu gösteren bir grafik. Bu da olabilir. Fakat buraya baktığımızda kütle ne kadar artarsa öz kütle de o kadar artar demiş. Hayır, bir cismin öz kütlesi sabittir. Mesela alüminyumun öz kütlesi iki nokta yedidir. Yani üç gram alüminyumun öz kütlesi de iki nokta yedidir. beş gram alüminyumun öz kütlesi de iki nokta yedidir. Yani şöyle bir grafik olamaz. bir ve iki olabilir ama. altmış gram kütleli bir cisim tamamen su dolu kaba atılınca kap kırk gram ağırlaşıyormuş. Buna göre cismin öz kütlesi ne kadardır diyor. Eğer kırk gram, kırk gram ağırlaşıyorsa kap, demek ki cismin kütlesi de altmış gramsa demek ki yirmi gram dışarı su taşırmış diyebiliriz. yirmi gram suyun hacminin ben yirmi santimetre küp olduğunu biliyorum artık. Çünkü suyun öz kütlesi bir. E, taşan suyun miktarı aynı zamanda cismin şey e, hacmi cismin hacmidir aynı zamanda. T eşittir M bölü V yine. Cismin kütlesinin altmış, hacminin yirmi olduğunu biliyorum. Öz kütlesini buradan üç bulurum. Yine şöyle arkadaşlar şekil vermiş bize. Taban yarıçapını vermiş. Yüks-, e, yüksekliği iki demiş. Yani yarıçapı ve yüksekliği ikiymiş. Koni biçimdeki cismin içerisinde cisim şu. yüz santimetre su bulunan dereceli kabın içine atılınca şekil ikideki ta-, gibi tamamen batıyormuş. Şekil ikideki su seviyesi ne olur demiş. Ben bunu arkadaşlar şeyini bulursam, hacmini bulursam su seviyesinde ne kadar arttığını bulabilirim. Koninin hacminin formülü arkadaşlar bir bölü üç pi r kare çarpı E'ydi. Bakın pi'yi üç almamızı söylemiş. Şu ifadelere gitti. Taban yarıçapı kaçmış? ikiymiş. ikinin karesi dört çarpı iki daha sekiz. Hacmi sekizdir. Yani arkadaşlar sekiz kadar hacmini arttıracaktır. Baştaki yükseklik yüz santimetre küp olduğuna göre hacim seviyesi daha sonra yüz sekiz olacak. Dokuzuncu soruda yine kütle hacim ifadelerini vermiş ve sıcaklığı vermiş. Yorumlarda bulunmamızı istiyor. Bakın bunun öz kütlesi arkadaşlar kütle bölü hacimden iki. Bunun da öz kütlesi iki. Bunun da öz kütlesi iki.
Öz kütleler aynı olan maddeler aynı olma olasılığı yüksektir. Fakat bir şartımız daha vardı. Sıcaklıkların da aynı olması gerekiyordu. Y ve Z'ye bakın. Y ve Z'nin arkadaşlar öz kütlesi aynı. Sıcaklığı da aynı. O zaman Y ve Z aynı, X farklı cinsten diyebiliriz. Yine bir taşırma kabımız var burada. Ee, şu seviyede su varmış. Biz buna P cismini yavaşça bırakınca cisim kaba tamamen batmış ve on santimetre küp su taşırmış. on santimetre küp su taşırmış. P cisminin kütlesi altmış gram olduğuna göre öz kütlesi nedir diyor. Bakın şurada bir on santimetre küp hakkım var benim. on santimetre küpte su taşırdığına göre P cisminin hacmi için ben yirmi santimetre küp diyebilirim. Ee, P cisminin bize şeyini de söylemiş, kütlesini de söylemiş arkadaşlar. Kütleyi altmışı hacme bölersem öz kütlesinin üç olduğunu görürüm. üç tane kabımız var yine. Ee, sıvı seviyelerini vermiş bize. iki H olana kadar hepsine de Y, Y sıvısı ekliyormuşuz. X'in öz kütlesi D'ymiş. Y'ninki beş D olduğuna göre hangi karışımın öz kütlesi üç D'den büyüktür? Bakın X'in öz kütlesi D'ymiş. Y'nin öz kütlesi üç D'ymiş. Özür dilerim, beş D'ymiş. Ben bunu eşit hacimde karıştırmış olsaydım eğer tam ortada buluşacaklardı. Yani üç D'de buluşacaklardı. Karışımın öz kütlesinin üç D'den büyük olmasını istediğine göre demek ki Y'den daha fazla almamı istiyor benden. Şimdi bakıyoruz birinci şekle. Birinci şekle X ve Y eşit hacimli, bakın V, Y, V. Üçüncü şekle bakıyoruz. Y'nin hacmi daha küçük. Yani üçüncü şekilde öz kütle X'e daha yakın olur. Şurada bir yerde olur. Ama ikinci şekilde bizde istediği şey sağlanmış oluyor. Yani Y'den daha fazla almış oluyor. Böyle sıvılar vermiş arkadaşlar bize. X, Y, Z sıvıları, kütle hacim grafikleri vermiş. Hangilerinin denge durumu şekil ikide e, verilenler, çiftlerin denge durumu şekil ikide verilenlerden hangisi gibi olabilir? X'in öz kütlesi görüldüğü gibi en fazladır. Çünkü kütle bölü hacim oranı en fazladır. Y daha sonra Z'nin öz kütlesi ise en küçük olur. Burada karışım sağlamışız arkadaşlar. Bakın karışım sağlamışız. Ortak olanları bir çıkaralım. Ee, Z'nin öz kütlesi Y'den daha e, Z, Y'nin öz kütlesi Z'den daha büyük. Yani altta olabilir. Yani şu şekil olabilir. Öz kütlesi büyük olan altta, üstte olan e, küçük olan üstte bulunacaktı. Bunu biliyorum. Ee, Şuna bakalım. Ortak olanları yine çıkarıyorum. Benim teorime göre öz kütlesi küçük olan, büyük olan altta olacaktı. Y'nin öz kütlesi arkadaşlar burada X'in öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden büyük fakat X daha üstte gördüğünüz gibi. Yani böyle bir karışım böyle bir durumda bulunamaz. Burada yine ortak olanları çıkarıyorum. Bakıyorum Z'nin öz kütlesi daha büyük, X'in öz kütlesi daha büyük. X'in öz kütlesi Z'den arkadaşlar daha büyük ve X altta bulunmakta. Yani bu da olabilir. <clears throat> İçinde kırk, yüz kırk santimetre küp su bulunan dereceli kaba üç özdeş bilye atılınca su seviyesi yüz yetmiş oluyormuş. Yani üç tane bilye arkadaşlar otuz santimetre küp kabın hacmini arttırmış. Demek ki bir tane bilye on santimetre küp arttıracaktı. E, kapta altmış gram kütle artışı olduğuna göre bilyenin öz kütlesi nedir? üç bilye altmış gramsa arkadaşlar bir bilye yirmi gram yapar. Bunu da hacme böldüğüm zaman, biraz önce bulmuş olduğum hacme böldüğüm zaman bilyenin öz kütlesi iki çıkar, iki çıkar buradan. Yine bir grafik sorusu var bakın. Aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir demiş. Kütle hacim grafikleri. Öz kütlesi yine en büyük olan X, en küçük olan Z görüldüğü gibi. Sıvılar eşit kütlede örneklenen en büyük hacimli X'inki olur. Bakın D eşittir M bölü V formülünü hiçbir zaman unutmuyorum. Kütlesi eşitse öz kütlesi büyük olanın hacmi küçük olur. Ters orantılı çünkü bakın çarpım durumunda. Öz kütlesi en büyük olan X ise hacmi en küçük olan X olur. Yani birinci ifade yanlış. Sıvıların eşit hacimde örneklenen en küçük kütleli Z olur. Burada da yine aynı formüle bakıyorum. Bu sefer hacimler eşit. Öz kütlesi büyük olanın öz e, kütlesi büyük küçük olanın öz kütlesi küçük olur. Yani bu ifade doğru. Burada da direkt öz kütlelerin büyüklükleri arasındaki ilişkiyi sormuş. Grafiğe baktığımızda kütle bölü hacim oranı en fazla olan X'in olduğu için X'in öz kütlesi en büyük, Z'ninki de en küçüktür. <clears throat> Yine bir taşırma kabımız var arkadaşlar. yüz kırk santimetre küpe kadar başta dolu. Bu kaba önce X cismi bırakılınca on santimetre küp sıvı taşıyormuş. yüz kırka kadar dolu olduğu için ve taşma seviyesi de yüz elli olduğu için ve on da taşırdığı için X'in hacmine ben direkt yirmi diyebilirim. Y cismi bırakılınca beş santimetre küp daha su taşıyormuş. Zaten arkadaşlar taşma seviyesine kadar dolu şu anda. beş daha taşırdığı için Y'nin hacmine beş santimetre küp diyebilirim. Cisimler suya tamamen battığına göre hacimlerin oranını soruyor. Bence çok basit bir soru. Ee, bakın arkadaşlar yirmi bunun hacmiydi, beş bunun hacmiydi, bulduk. Oranlarını dört diye bulurum.
<clears throat> İki tane de ÖSYM sorularım, sorumuz var. Bunlara bakalım. Ağzına kadar suyla dolu bir bardak tartıldığında toplam kütle üç yüz gram geliyormuş. Bardak yüz gram kütleli içi dolu metal bir bilye konduğunda suyun bir kısmı taşıyormuş. Bardak içinde kalan ve su ve bilye ile birlikte tartıldığında toplam yüz altmış gram geldiğine göre bilyenin öz kütlesi nedir demiş. Kaptaki ağırlaşma miktarı arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz altmış eksi üç yüzden altmış gramdır. Suyun bir kısmı taşıyormuş. Taşan suya ne diyelim arkadaşlar? V hacminde diyelim. V hacmindeki su aynı zamanda V gramdır da. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi yüz gram kütleli içi dolu metal bir şey e, bilye koyduğumuzda normalde yüz gram ağırlaşması gerekiyor. Ama altmış gram taş, e, ağırlaşmış. Buradan taşan suyun kırk gram olduğunu, taşan suyun hacminin de kırk santimetre küp olduğunu çıkarıyorum. Attığım cismin arkadaşlar D eşittir M bölü V. Attığım cismin kütlesinin yüz gram olduğunu biliyordum. Hacmin de kırk santimetre küp olduğunu biraz önce buldum. yüzü kırka bölerseniz attığım cismin öz kütlesini iki buçuk diye bulursunuz. Gram bölü santimetre küp. Yine benzer bir soru. Yine benzer bir soru. İçi dolu küre şeklindeki özdeş yüz gramlık altın bilyeler başlangıçta her birinin içindeki sıvı miktarı aynı olan üç adet özdeş dereceli silindirler içerisine şekildeki gibi bırakılıyormuş. Bu gözlemlerden elde edilen verilere göre altın için öz kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şunu bilmem gerekiyor. Öncelikle öz kütle hiçbir zaman değişmez. Öz kütlenin değişmeyeceğini bilmem gerekiyor. Ee, soruda bakarsak yüz gram olduğunu biliyoruz. Şeyin, e, alt, e, bilyelerin kütlesinin yüz gram olduğunu biliyoruz. Bakın arkadaşlar normalde nereye kadar dolu? on beşe kadar dolu. Bir, alt, e, bir tane daha attığım zaman yirmi oluyor. Bir tane daha attığım zaman yirmi beş oluyor. Yine aynı formül D eşittir M bölü V formülümüz var. D eşittir M bölü V formülümüz var. Kütlemiz yüz. Bir tane bilyenin hacmi de beş olduğu için, bir tane bilyenin hacmi de beş olduğu için öz kütlenin yirmi olduğunu çıkarıyorum. Öz kütlenin hiç değişmeyeceğini biliyorum. Öz kütlenin sabit olduğunu biliyorum. Bunu sağlayan seçenek Ceyhan. Teşekkür ederim.